Ne bu? Kasadaki kız bunu pompacıya ver dedi.
Bugün yarın doğum yapacaksın. Bırak hele biz hazırlarız Mevlid'i.
Dur dur hele son bir Kevser okuyayım bitiriyorum. Türkan annenin mevlid yemeğidir. Üzerimde emeği çoktur. Bismillahirrahmanirrahim.
E taşlarını ayıklamadan okuyacaksın. Ya sonra gidip onlarla şeytan taşlarlarsa?
Ben ayırayım onları.
Ha kanka.
Nikah başlayacak, ortada yoksun.
Ne nikahı lan?
Senin nikahın be gerizekalı, evleniyorsun biraz sonra.
Dadal oğlum der nedip netmeli. Sözlerimi birer birer tutmalı. Mirasçı olan malı ne etmeli? Üç beş olan olmadıktan geru.
Lan amına kodumun deli soykası. Git. İkide bir buraya gelme lan. İt.
Yalnız benden de hizmet bekleme. İşçiler bedavaya çalışmıyorlar.
O zaman git yedirdiğin karılardan paraları al, işçilere dağıt.
Ne oldu, alabildin mi Fikri Bey? Adam hizmet istemiyor ki. Seçimlerde kendisi için çalışırken iyi. İş paraya gelince kıvırıyor.
Abi saçın arkası havaya doğru, sağ taraf arkaya doğru daha uzun, sol taraf öne doğru da daha kısa. Bitti mi de kenarlarından bir güzel şerit geçer. Olur mu?
Olur. Salonu da balkona katak mı lan? He? Daha ferah olur.
Allah. Gördüğü kadına yazan yavşağın teki.
Yavşaktı, yavşaktı. Yazardı.
Yavşaktı ya.
Yavşaktı ya. Çok yavşak.
Borcuna içki içen şerefsizin teki.
Şerefsiz de.
Çok şerefsiz.
Çok şerefsiz. Çok şerefsiz.
Tuvalete bile borç yazdırıp giderdi. Pis, cibiliyetsiz bir adamdı.
Cibiliyetsiz, cibiliyetsiz. Çok, çok, çok.
Akrabam olduğunu söylemişsin. Kimlerdensin?
Ebenin amcasının torunu Halide'nin kızı Zeliş'in oğluyum abi.
Bak Zeynep, sen ya benimsin ya toprağımsın.
Ya benimsin ya toprağımdır o bir kere.
Yok, ya benimsin ya da böyle toprağım derim hani.
Halkımızın cinsel yaşantısını araştırıyoruz da.
He.
Öncelikle sağlıklı bir cinsel hayatınız var mıdır?
Her Türk erkeğinde olduğu gibi sağlıklı bir cinsel hayatımız mümkün. Var.
Peki bir sorum daha olacak. Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Sevişirken <laughs> ararsa niye konuşmayayım ablacığım? Hop.
İsim vermek yok dedik be kardeşim. Ne salak adamsın sen Kamil.
Sen de isim vererek konuşuyorsun Murat.
Tamam uzatma Tezcan. Paraları toplayın.
Başkanım, eşkalimi belirlemesinler diye yüzüme elime böyle boya sürdüm.
Oğlum televizyonda ismini söylediler. Fotoğrafını da koydular.
Allah'ını seviyorsun.
He.
Senden özür dilemeyeceğim. Bir kere bile vermedin ölmeden lanet karı. Ah.
İşte benim can dostum Pasaklis. Pasaklis. Bu Ayçörek'in abisi Vurkaçoğlu. Ayçörek'le çiğ böreği de tanıyorsun zaten pastaneden, şelaleden.
Durun! Vuracaksanız beni vurun!
Yapmayın! Beni vurun!
Kudret abi vuruyorlar.
Benim vuruyorlar. Öne gelmek isteyenler varsa arkadan... Ya sen rahat edemezsin burada. Gel gel. Gel.
Evlenme kararımıza çok sevinecek. Biz evlenmeye karar verdik.
Bizde de böyle şans var babacığım. Gökten Angelina Jolie yağsa bir de kalkar Pascal düşer işte böyle. O da teker yerden bir tarafımıza gider.
Sizler de mi izci doğdunuz kızlar?
Onlar doğar da biz doğamaz mıyız hocam? Babam Oymak Bey'iydi.
Hocam benim babam da Oynak Bey'iydi. <laughs> Ah ah! Bunu ilk defa açıklıyor. Siz aşk nedir bilmez misiniz? Bu hazin bir aşk hikayesidir. Bu kızlar vahşi cazibeme kapılıp peşime düştüler. Ben bir şehvet kurbanıyım. Beni ifade ettiler.
Lanet olsun benim içimdeki bu insan sevgisine, senin içindeki bu ana sevgisine. Dul karı çocuğu.
Oha! <laughs> Ay bunu çok kötü cızdırmışlar ya. <gasps> Yazık. Ay inanmıyorum, bu kesilmiş haliyse bunun kesilmemiş hali nasıl bir şey acaba ya? Aa bunun hala gideri var. Bunda bir problem yok bence o kadar.
Namı diğer <laughs> meşhur Fenası Kerim abimiz.
Ne? Kime? Anan! Ben de seni!
Başkanım yıllar oldu anamı görmeyeli. Bu eylemden sonra televizyona çıkar mıyız? O dulların katıldığı Küçük Burcu Özentisi dedikodu programlarına çıksın. Anan çıksın televizyona Çeto. Oğlum daha çıktı. Akıbetini merak ediyorum. Oğlum sana sesleniyorum Çeto. Devletin kucağı benim kucağım gibidir. Çeto kurban olayım eve dön. Aynen böyle söyler başkanım. Yemin ediyorum çok duygulandım.
Milan Inter.
Alt. Üst. Alt. Üst. Alt. Üst. Alt.
Heh, şerefsiz.
Ağzı amma pis bunun ya.
Kraliçem.
Havadis.
Sayın Başkomutanım.
Havadis.
Nöbetçi.
Kraliçem. Nöbetçi. Sayın Başkomutanım.
Nöbetçi.
Nöbetçi! Selam vermiyoruz ulan, çık git.
Bundan sonra bu kadın benimdir. Ona heves eden olursa ciğerini kalbini söker köpeğe yem yaparım. Siker atar amına koyarım.
Babana nasıl geçti günün? Baba. Şaka yaptım dinge, siktir git.
Oha! Çüş! Ayı ulan daha neler? Ah! Ulan bir dur. Ah! Neslin tükeniyor diye bizi mi götüreceksin lan?
Aşk Yozgat'ta yaşanıyor güzelim. Tıs. Yozgat bana, ben Yozgat'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. Aşk Yozgat'ta yaşanıyor güzelim.
Şimdi seni damar gibi düverim.
Alayım mı da aşağı? Alayım mı da aşağı? De bakayım. Orospu de bakayım.
Oranı sikeyim.
Hostes gel bir gel gel gel. Kek getir, su getir, yastık getir, çay getir, donat masayı.
Erkekler görsel malzeme isterler. Duyguya girebilmek için. Zafer.
Berber dayaması yapma. Bu yaştan sonra beni katil etme.
Aha bak, var mı abi herhangi bir temas Aldon abi?
Kamyonetinizi sikeyim sizin. Sikerim yakarım lan. Kamyonetinizi yakarım. Hepinizi yakarım.
İyi akşamlar gençler. Ehliyet ruhsat lütfen. Vallahi ruhsat burada bir yerde olacak, tamam mı? He başkan sen bunu bir tut. Oo, afiyet olsun. İn lan aşağı.
Bugün yarın doğum yapacaksın. Bırak hele biz hazırlarız Mevlid'i.
Dur dur hele son bir Kevser okuyayım bitiriyorum. Türkan annenin mevlid yemeğidir. Üzerimde emeği çoktur. Bismillahirrahmanirrahim.
E taşlarını ayıklamadan okuyacaksın. Ya sonra gidip onlarla şeytan taşlarlarsa?
Ben ayırayım onları.
Piyasanın durumu nedir dayı?
Ne?
Piyasanın durumu nasıl? Bir asker kardeşimiz var da. Çocuk arabada mevzusunu açtı. E malum 2 aydır tık yok. Asansör düğmesi misali içine girmiş. Anlatabiliyor muyum? Hani bisiklet kiralıksa bir 5 dakika binsin çocuk.
O dudaklarla tıkalı lavabo açılır be.
603.
Hadi be.
Sıçtırma babanın ağzını.
Beyinsiz Ulvi. Cenazeye çeyrek altın takan Ulvi. Havaalanına hava almaya giden Ulvi.
Ali sil beni.
Hı? Sokacağım otomatik düzeltmesini. Ben seni silemem yazdım ben. Ben silemem yazdım.
Lan cumaların kabilesi şempanzeye tapıyor mu deseydim ne deseydim? Kabile çocuksa orospu çocuğu der.
Meryem Hanım, daya gönlünü gömeyim ruhuma doyunca.
Meryem Hanım, daya götünü koyayım gece boyunca.
Siktir be dede ya.
Siktir be, gir içeri be ya.
Arkadaş bekle bekle sıkıldı. Şunun gönlünü bir hoş ediver.
Omzum, omzum.
Gördünüz mü ne oldu?
Abi nereden görelim? Zaten biz yeni geldik.
Emin ne oldu dedim lan burada demin ne oldu?
Adamı vurdum.
Kim vurdu? Ben mi vurdum? <laughs> Arkadaş vurdu.
Şapaneyim ya, adamın eline silah verdin vur dedin ya.
La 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 la. Ne zaman dedi, ben niye duymadım? Arkadaşın gönlünü hoş ediver dedi. Yalan katma, doğru konuş.
Psikopat var ya, bak hele la.
Tamam, ben de kendi isteğimle vurdum. Raporum var benim, deliyim ben.
Burada bu kadar insan var. Tuttu, kafasına göre birini vurdu.
Beni de vurabilirdi ha? Yalan mı? <laughs> Yani. Hakikaten.
Apan üstüne vur. Cibiliyetsiz bir adamdı.
Cibiliyetsiz, cibiliyetsiz çok, çok, çok.
Akrabam olduğunu söylemişsin. Kimlerdensin? Ebenin amcasının torunu Halide'nin kızı Zeliş'in oğluyum abi.
Bak Zeynep, sen ya benimsin ya toprağımsın.
Ya benimsin ya toprağımdır o bir kere.
Yok, ya benimsin ya da böyle toprağım derim hani.
Halkımızın cinsel yaşantısını araştırıyoruz da.
He.
Öncelikle sağlıklı bir cinsel hayatınız var mıdır?
Her Türk erkeğinde olduğu gibi sağlıklı bir cinsel hayatımız mümkün. Var.
Peki bir sorum daha olacak. Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Sevişirken <laughs> ararsa niye konuşmayayım ablacığım? Hop.
İsim vermek yok dedik be kardeşim. Ne salak adamsın sen Kamil.
Sen de isim vererek konuşuyorsun Murat.
Tamam uzatma Tezcan. Paraları toplayın.
Başkanım, eşkalimi belirlemesinler diye yüzüme elime böyle boya sürdüm. Oğlum televizyonda ismini söylediler. Fotoğrafını da koydular. Allah'ını seviyorsun.
Senden özür dilemeyeceğim. Bir kere bile vermedin ölmeden lanet karı. Ah.
İşte benim can dostum Pasaklis. Pasaklis. Bu Ayçörek'in abisi Vurkaçoğlu. Ayçörek'le çiğ böreği de tanıyorsun zaten pastaneden, şelaleden.
Durun! Vuracaksanız beni vurun!
Yapmayın! Beni vurun!
Kudret abi vuruyorlar.
Benim vuruyorlar. Öne gelmek isteyenler varsa arkadan... Ya sen rahat edemezsin burada. Gel gel. Rahat gel.
Evlenme kararımıza çok sevinecek. Biz evlenmeye karar verdik.
Bizde de böyle şans var babacığım. Gökten Angelina Jolie yağsa bir de kalkar Pascal düşer işte böyle. O da teker yerden bir tarafımıza gider.
Sizler de mi izci doğdunuz kızlar?
Onlar doğar da biz doğamaz mıyız hocam?
Babam Oymak Bey'iydi.
Hocam benim babam da Oynak Bey'iydi. <laughs> Ah ah! Bunu ilk defa açıklıyorum. Siz aşk nedir bilmez misiniz? Bu hazin bir aşk hikayesidir. Bu kızlar vahşi cazibeme kapılıp peşime düştüler. Ben bir şehvet kurbanıyım. Beni ifade ettiler.
Lanet olsun benim içimdeki bu insan sevgisine, senin içindeki bu ana sevgisine. Dul karı çocuğu.
Oha! <laughs> Ay bunu çok kötü cızdırmışlar ya. <gasps> Yazık. Ay inanmıyorum, bu kesilmiş haliyse bunun kesilmemiş hali nasıl bir şey acaba ya? Aa bunun hala gideri var. Bunda bir problem yok bence o kadar.
Namı diğer <laughs> meşhur Fenası Kerim abimiz.
Ne? Kime? Anan! Ben de seni!
Nasıl bir şey acaba ya? Aa bunun hala gideri var. Bunda bir problem yok bence o kadar.
Namı diğer <laughs> meşhur Fenası Kerim abimiz.
Ne? Kime? Anan! Ben de seni!
Başkanım yıllar oldu anamı görmeyeli. Bu eylemden sonra televizyona çıkar mıyız? O dulların katıldığı Küçük Burcu özentisi dedikodu programlarına çıksın. Anan çıksın televizyona Çeto. Oğlum daha çıktı. Akıbetini merak ediyorum. Oğlum sana sesleniyorum Çeto. Devletin kucağı benim kucağım gibidir. Çeto kurban olayım eve dön. Aynen böyle söyler başkanım. Yemin ediyorum çok duygulandım.
Milan Inter.
Alt.
Üst.
Alt.
Üst.
Alt.
Üst.
Alt.
Heh, şerefsiz.
Ağzı amma pis bunun ya.
Kraliçem.
Havadis.
Sayın Başkomutanım.
Havadis.
Nöbetçi.
Kraliçem. Nöbetçi. Sayın Başkomutanım.
Nöbetçi.
Nöbetçi! Selam vermiyoruz ulan, çık git.
Bundan sonra bu kadın benimdir. Ona heves eden olursa ciğerini kalbini söker köpeğe yem yaparım. Siker atar amına koyarım.
Babana nasıl geçti günün? Baba. Şaka yaptım dinge, siktir git.
Oha! Çüş! Ayı ulan daha neler? Ah! Ulan bir dur. Ah! Destin tükeniyor diye bizi mi götüreceksin lan?
Aşk Yozgat'ta yaşanıyor güzelim. Yozgat bana, ben Yozgat'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. Aşk Yozgat'ta yaşanıyor güzelim.
Şimdi seni damar gibi güverim.
Alayım mı da aşağı? Alayım mı da aşağı? De bakayım. Orospu de bakayım.
Oranı sikeyim. Hostes gel bir gel gel gel. Kek getir, su getir, yastık getir, çay getir, donat masayı.
Erkekler görsel malzeme isterler. Duyguya girebilmek için. Zafer.
Berber dayaması yapma, bu yaştan sonra beni katil etme.
İşte benim can dostum Pasaklis. Pasaklis. Bu Ayçörek'in abisi Vurkaçoğlu. Ayçörek'le çiğ böreği de tanıyorsun zaten pastaneden, şelaleden.
Durun! Vuracaksanız beni vurun!
Yapmayın! Beni vurun!
Kudret abi vuruyorlar.
Benim vuruyorlar. Öne gelmek isteyenler varsa arkadan... Ya sen rahat edemezsin burada. Gel gel.
Rahat gel.
Evlenme kararımıza çok sevinecek. Biz evlenmeye karar verdik.
Bizde de böyle şans var babacığım. Gökten Angelina Jolie yağsa bir de kalkar Pascal düşer işte böyle. O da teker yerden bir tarafımıza gider.
Sizler de mi izci doğdunuz kızlar?
Onlar doğar da biz doğamaz mıyız hocam?
Babam Oymak Bey'iydi.
Hocam benim babam da Oynak Bey'iydi. <laughs> Ah ah! Bunu ilk defa açıklıyorum. Siz aşk nedir bilmez misiniz? Bu hazin bir aşk hikayesidir. Bu kızlar vahşi cazibeme kapılıp peşime düştüler. Ben bir şehvet kurbanıyım. Beni ifade ettiler.
Lanet olsun benim içimdeki bu insan sevgisine, senin içindeki bu ana sevgisine. Dul karı çocuğu.
Oha! <laughs> Ay bunu çok kötü cızdırmışlar ya. <gasps> Yazık. Ay inanmıyorum, bu kesilmiş haliyse bunun kesilmemiş hali nasıl bir şey acaba ya? Aa bunun hala gideri var. Bunda bir problem yok bence o kadar.
Namı diğer <laughs> meşhur Fenası Kerim abimiz.
Ne? Kime? Anan! Ben de seni!
Başkanım yıllar oldu anamı görmeyeli. Bu eylemden sonra televizyona çıkar mıyız? O dulların katıldığı Küçük Burcu özentisi dedikodu programlarına çıksın. Bile anan çıksın televizyona Çeto. Oğlum daha çıktı. Akıbetini merak ediyorum. Oğlum sana sesleniyorum Çeto. Devletin kucağı benim kucağım gibidir. Çeto kurban olayım efendim. Aynen böyle söyler başkanım. Yemin ediyorum çok duygulandım.
Milan Inter.
Alt. Üst. Alt. Üst. Alt. Üst. Alt.
Heh, şerefsiz.
Ağzı amma pis bunun ya.
Kraliçem.
Havadis.
Sayın Başkomutanım.
Havadis.
Nöbetçi.
Kraliçem. Nöbetçi. Sayın Başkomutanım.
Nöbetçi.
Nöbetçi! Selam vermiyoruz ulan, çık git.
Bundan.